Hepinize selamlar dostlar. Ark Genesis Part 2'nin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Evet, bugünün sonunda artık kunduz evcilleştireceğiz. Ya bu aslında kunduz değil. Ornitorenk yok. Bir dakika ya, Discord'da muhabbeti dönmüştü de. O yüzden böyle diyorum şu an. Neredesin? Aa, merhaba Rex. Bu arada tek zırhım varken uçmak yerine ben böyle geldim. Doğru mu yaptım bilmiyorum. Şimdi senin seviyen kaç? Benim 105 okum var. 20. Ha. Oo. Tamam. Olur. Şimdi galiba bunları yerleştirmemiz gerekiyor. Tabi istek basacak bence. Çocuğum ben bunu senin... Ama Rex var. Bir dakika ya, uzaklaştırmayın ben onu. Şimdi sen buraya doğru geliyorsun. Hadi. Ha, açılmadı ki. Ya. Ha, tamam gel. Ama al diyor bu. Açılmıyor. Neden? He, hoş geldin. Allem. Sen buraya gelecek misin? Gelirsen büyük bir şans olur. Hadi evet. Ha neden? Ya ama ya. Diğerlerini de kullanmalı mıyım? Gelecek misin? Hadi be lütfen. Evet evet gel. Heh. Bence o gelmeyecek. Al. Tamam, Raptor'umuz orada. Devam edelim. Hayır ya. Nasıl bir şansım var benim? Orada da Rex var. Yok artık. O zaman yukarılara mı tırmanmam ya da ben Raptor'u eve mi bıraksam ya? Bence Raptor'u eve bırakalım. Evet, öyle daha, daha rahat ederiz. Şimdilik bay bay. Aa dur dur, burada bir tane daha varmış. Ama Rex var. Ya Rex acaba senin seviyen kaçtı? Acaba 40, tamam. Hadi bunlara şansımızı deneyelim. Orada da abi bu Rex'ler ne böyle ya? Neye geldiniz? Yani şuraya koysam olur gibi. Ne dersin? Şunun üstüne bin. Hadi ya. Sen daha açıl. Aa, daha yeni. Aa, hadi. Hayır hayır. Çocuğum. Hadi. Niye yakalanmıyor? Abi sen eksiyorsun. Yakalanmadı. Ama yanından mı geçti ya da? Yanından geçmiş olabilir böyle. Vay, onlar çok akıllı gibi ama. Raptorcuk keşke kozam olsaydı.
Abi bir dakika, video kaydını duraklatmamışım. Nasıl? Evimizin yakınında var. Burada. Sen nereye? Ha tamam. Bizim eve doğru gidiyorlar ama. Şimdi seni artık bir alalım. Tamam. Nereye gidiyorsun? 16 seviye. Bu çok mu düşük acaba? Bence bunun seviyesi çok düşük ya. Almışken bir 40-50. Gerçi bunlar da seviye fark ediyor mu onu da bilmiyorum. Tabi fark ediyor. Aa bir dakika. Tamam. Ben de yardım edeyim. İyi bari Bronto saldırmadı. Sen de bir. Çok güzel. Tamam, siz burada durun. Hatta Dodo bile geliyor. Şimdi şuradan bir yüksel. Tamam. Elindeki arbaleti bırak. Şimdi düzgün bir şey bulalım. Hayvanın ismi neydi ya? Hep unuttum. Şuradan gitsem. Aslında sana da bilmiyorum kaç seviyeydin sen. Hemen bakalım. Ha, seviyesi çok düşük. O yüzden bunu bırak. Şimdi bence en az bir 30 seviye alalım. Şuradan gidelim. Merhaba, burada var mı acaba? Yok gibi. Var, tamam. Hatta iki tane var. Olur. Senin rengin daha çok hoşuma gitti. Kaç seviyesin? 44. Mükemmel. Şimdi şunu şuraya koyalım. Hadi ya, suya giriyor ama. Bunları direkt açmanın bir yolu yok mu? E desem. Yok. Tamam. O zaman atalım. Yapacak bir şey yok. Ne tarafa doğru gidiyorsun? Bence o buraya gelecek. Şöyle at. Şöyle at. Aa, diğeri nerede? Diğerini almadım. Yo, iki tane var zaten. Neredesiniz? Neden? Ya nasıl bir şans? Tamam, al bunu. Böyle böyle deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Sen gelecek misin buraya? Hadi be, şuraya gelsen. Bence gelecek. Oradaki raptor bize sorun çıkaracak. Oha ama. Hücum, sen de oraya gitsen mi acaba? Gidiyor. Birazcık yüksel. Birazcık daha ve tamam. Yok ya, o buraya gelmeyecek. Raptor bile geliyor. O gelmiyor. Ailem.
Oha, ne zaman öleceksin? Bir dakika, benim kılıcım var da bu daha çok vuruyor o yüzden. Ha, çok iyiymiş havadan vurmak. Tamam. Mükemmel. Şimdi benim kapanım buradaydı. Hemen alalım. Ya da kapan atmadan mı evcilleştirmem gerekiyor anlamadım. Dinozor kapısıyla da yapabilirdim. Ama öyle aynı gaz torbası evcilleştirmek gibi ya. Yani bunu evcilleştirmek, bununla bir farkı yok. Burada allolar var. O yüzden birazcık daha şu tarafa gidelim. Biraz uğraştıracak gibi duruyor. Ama evcilleştiririz herhalde. Tamam. Şurada bir tane gördüm. Birazcık da şansa bakıyor. Hıza bastım. Gel. Şuraya da koy. Hadi açıl. Aynı yerden tekrardan geçiyor musun? Artık açılacak mısın sen? Açılmayacak. Tamam, açıldı. Ya acaba sen nasıl bu tarafa gelebilirsin? Veya ben getirtebilirim. Al bunu. Yok ya, yakalayamayacağız. Gelmiyor bile. Tamam. Yani şans gerekiyor. Siz bana... Evet, bana geliyorlar. Ya benim salsınız mı? Aa, burası çok güzel. Bir dakika. Şuraya ve şuraya. Deneyelim şansımızı. Merhaba. Şimdi tekrardan sana vuralım. Bu şekilde. Tamam. Oha. Ölecek miyim? Ölmüyorum. Bak görüyor musun? Bilerek gelmiyor ya. Artık sen de bir öl. Yok artık. Abi neden 40 vurdum ben? Öleceğim birazdan. Çok şükür. Tamam. Ya. Ha, ben bu iş böyle olmayacak. O yüzden bunları al. Boşuna yaptım. Olsun, illaki bir yerde kullanırız. Birazcık yemek ye. Karnımız havada yiyemiyoruz. Aa.
Tamam mıyız? Tamamız gibi. O zaman evcilleştirmeye ya kafadan şuradan atsam tutacak mı? Tutmadı. Aa, bu çok uzağa gidecek galiba. Ben nasıl yakalayacağım? Ha, orada. Hadi be, bir yere takıl. Ha tamam, burada. Şimdi burada dur. Birazcık yaklaş. Buradan atabilir miyim? Bence riske girmeyelim. Bayıltıcı oku boşa harcamayalım. Ne kadar gerekeceğini bilmiyoruz çünkü. Tamam. Aa hayır. Öyle yap. Anne. Ciddi misin? Yok artık. Senin torpun diyorsun. Aa tamam. Ay çok tatlı bir şey bu. Ağzı ördeğe benziyor. Tamam, bu evcilleşir. Aa 16 seviye o yüzden. Ya bir tane daha mı evcilleştirsem, bunun seviyesi çok düşükmüş. Gidip en düşük seviyeli olanı bulmuşum ya. Sen burada kendi kendine kalkar mısın? Bir dakika. Yine bakalım hemen. Tamam, bu kalkar. Sen burada dur. Tam olarak nerede evimizin? Tamam. Şuradan tekrardan gidelim. Bana şöyle bir 44 seviyeli falan lazım. Çok da düşük olmasın. Burada var mı? Daha demin vardı. Ama şu an yok. Mükemmel. Şuradan gidelim. Bu tek zırhlar cidden çok iyi. Şimdi buradan bakıyorum ama pek fazla yok gibi ya. Neden yok? Bir dakika, ben geliyorum. Tamamdır. Sonunda bir tane buldum. Şimdi bunu eline al. Buradan tutturabilecek miyim? Sen suda yüzüyor muydun? Yüzüyor gibi. Aa tamam, bug'da. Tabii suda bayılacak ama. O da FPS'im şu an 45 falan, çok kötü. Hadi ya, orada bayıldı. Senin oksijenin var mıydı hocam? Oksijen? Aa, oksijen yok. Tamam. Aa, çok iyiymiş. Niye yok?
O da bunları bayıltması inanılmaz kolaymış. Yüksek seviyesini bulsam alacağım. Bu kadar ok yapmama gerek yokmuş ama olsun. Tamam, sen burada kalkarsın gibi. Biz diğerine bakalım. Hatta yolda bir tane daha görürsek onu da alalım. FPS'im çok kötü şu an. Şimdi nasıl? Bir tık daha az. Orada da var. Tamam. Senin seviyen kaç? Tabii gittin ama. Ben yakalayabilecek miyim dürbünle? Evet, 16 seviye çok kötü. Ya da o bizim kim ya? Bir dakika hemen bakalım. Sen bizim misin acaba? Yok değil. Şimdi bizim evimiz orada. Büyük ihtimal bizim hayvan da şurada. Burada mısın? Hayır. Ha, şurada. Galiba. Bakalım, evet buradaymış. Şimdi size eğer siz yok, eğer siz bilmiyordur. Merhaba. Maewing. Ha, Maewing. İngilizce mükemmel. Şimdi ma e bunu kapat. Atamam, çok kolay. Yok değil. 320 deri ne ya? Hocam çok istiyorsun. Bizimkine bakmayacağım. Yani diğer Maewing'e ayrılalım. Tamam. Buradayız. Şunu al. Bu arada bayağı bir farm yaptım. Aa, erimiş bunlar, tamam. Bunları buraya koy. Bu arada şu salı da deneyeceğiz. Ya inşallah unutmam. Şey buldum drop'tan. Tek pistol. Tek tabanca. Mükemmel bir şey. Bak bundan da buldum. Daha kozamız yok. Zaten çok bir işe yaramıyor bence. Neyse biz Maewing şeyini yapalım. Aa, deri istiyorsun. Deri kasmamız lazım. Neden çok deri çıkabilir? Bence Bronto. Evet. Ama Bronto bizi öldürür gibi ya. Şimdi bir de Raptor'a bakalım. Raptor sende çok yokmuş. Neyi öldürebilirim? Dipte var mıydı? Aa, orada ölü bir hayvan var. Tamam. Rex'ler öldürmüş galiba. Tamam. Sen topla. Başka ölü bir hayvan. Acaba Rex sen kaç seviyesin? 16. Ay hiçbir şey, tamam. <laughs> Birazcık küçük gördüm ama bak aradığım zaman olmazsınız. Neyse. Tamam. 200. Oha. Aa, canını fulledi.
Bu kaç vurdum? 38, mükemmel. Bir dakika. Taktiğini bulacağım. Sakın birisini yeme. Yüksel. Neden bozuldu? Tamam. Mükemmel. Canını fullemesin bana yeter. 40 mı? Hayır, niye bozuluyor bu? Sıçramadı yine. Tamam. Buradaki hayvanların canı biraz fazla mı? Bana öyle gibi geldi ama. Bak sende ne var? Orada yumurta mı gördüm? Evet. Sen ne yumurtasısın sen? Ha, Galimus. Çanta nerede? Burada. İhtiyacım yok. Bu kadar deri yeter mi? Hemen bakalım. Şuradan gidelim. Birazdan kullanacağız. Tabii önce yüksek seviyeli olanı mı kullansam? Bilemedim. Buradan geldik. Bunları koyduk ve mükemmel. Kaç deri istiyor? Oha. Tamam, üretsin bakalım şimdi. Buna heh. Zıpkın yapacaktım. Zıpkınla şunu kullanabiliyoruz. Genesis özel galiba bu. Bu bayağı iyi. Rex'i falan da tutabiliyorduk galiba. 50 saniye mi ne sürüyormuş? Discord'dakiler söyledi. Gayet güzel bir şey. Ama şeyim yok ya. Neyim yoktu? Heh, polimer. Polimere ihtiyacımız var. Onu da nereden kasacağım bir fikrim yok. Ama buluruz bir yerden. Bu arada şuraya base yapacağız ama sonra. Benim şeyim burada değildi, pardon. Oradaydı. Heh, duruyor. Abi oyun niye bu kadar çok donuyor ya? Oyunun dosyalarını ben bir doğrulayayım. Haftada bir falan yapmam gerekiyordu. Yapmayı unuttum. Tamam. Aa, bayağı hızlısın. Ne oluyor? <laughs> Yavaş, tamam şimdi. Evet, soğuduk. Ay ne güzel. Ördek gibi bu ya. Ördek ve kunduz karışımı. Sağ tık.
Saatlik birazcık tuhafmış. Evet. Biraz değil, bayağı tuhaf. Şimdi Space'e basılı tuttum. Havaya mı bakmam gerekiyor? Space'e basılı tuttum. Shift'lere basmam gerekiyor. Oo, çok iyiymiş. Sonsuza dek gidebiliyor muyum? Oha, çok güzel. Ama FPS'im kalmadı. Neden böyle oldu ya? Bunu kapatsam daha iyi oldu. Bu arada bizim diğer hayvan neredeydi acaba? Aa, orada duruyor. Tamam. Buradan gidelim. Bu mükemmel bir şeymiş. Senin canın mı gitti, bana mı öyle geldi? Hayır. Stamina vermek gerekiyor. Bak şurada çok pardon, meme ucu gibi şeyler var. Bu şeye bakıyordu. Çocuk bakıyormuş. Evet. Sen öldün mü? Merhaba. Aa, sen tamam. Gel bakalım. Hemen böyle gel. Bu arada FPS falan kalmadı. Çocuğum sen burada dur. Yemeğin de var. Bir dakika ya, ben şuna bakacağım. İnanılmaz merak ettim. Birazcık ilerle. İlerlemiyor. Ya bu... Neyse sen? Tamam. Ay, mükemmel bir şey. Ben full bununla takılırım. Bak buradan da güzel gözüküyor. Ya bu... Ben bu haritayı çok sevdim. Şimdi sağa doğru dön bakalım. Ne derece dönüyorsun? Ha, tamam. Galiba 3 kişilik. Öyle gibi duruyor. Üretimi de çok basit. Şuradan göstereyim hemen. Neredeydi o? Burada. Bunları istiyor. Bence gayet az. Hadi gidelim. Ben bunu burada park... Seni geri alabiliyor muyum? E'ye basılı tutalım. Aa, inince direkt yanına da... Çok iyiymiş bu ya. Şimdi yolcu koltukları... Bu ne? Aa, alabiliyoruz. Tamam. Bak bu iyi oldu. Sen burada kal. Şimdi seni aldık. Sen kaç seviyeydin? 71. Tamam. Bu hayvanı iyice çözmemiz lazım. Space'e basılı tuttum. Ve zıpla. Hadi. Aa, çok... Hayır. Canım mı gitti? Yo. Ben bunu çok sevdim. Şöyle daldık. Yükseldik. FPS tabi 30 falan.
Benim çok hoşuma gitti. Mükemmel hızlı. Sol tık. Hayır hayır, sol tık bozuyor. Sağ tık. Hayır, sağ tık da bozuyor. Böyle inebiliyoruz. Tamam, kaç vuruyorsun? Başka özelliği varsa yorumlarda. Aa, şeyi falan da topluyor. Sağ tık neydi? Aa, alan hasarı. Tamam. Mükemmelmiş. Sen de deneyelim. Odun topluyor musun? Evet. Ay, lif falan topluyor. Bir dakika, odun toplamadı. Odun toplamıyor mu ya? Yok, odun toplamış şey gelmedi. Odun toplamıyor. Ama lif topluyor. Bu mükemmel bir şey. Buradan alalım. Life ihtiyacımız var. Ben kuyruğuyla vuruyor sanıyorum, ağzıyla vuruyormuş. Tamam. Şimdi bence sana stamina lazım. Sen beni takip ediyorsun. Mükemmel. Bunlara bak. Bak, seni başa koy. Tamam. Bu şekilde. Narkomuz da var. Tamam, artık parası gerek kalmadı. Bu hayvan bayağı bir iyiymiş. Ama tabii FPS götürüyor yani. Hem de çok götürüyor, az buz değil. Şimdi space dedim. Bir titriyoruz. K'den bakalım. <laughs> Ya tam bir ördek bir hayvan. Tamam. Bak böyle tatlı tatlı gittiğin zaman bir şey olmuyor ama dalışa başladığın zaman FPS gitmeye başlıyor. Bu arada ben bununla bütün gün gezebilirim. Sen düz duvara tırmanıyor mu bu? Hayır. Deneyeyim dedim. Şöyle. Bak bir kademe yukarıya da çıkıyor. Düzgün ayarlayabilirsen tabi. Hadi. Olmadı. Şöyle hız al. Oraya da çıkamadım. Tamam. Nereye konacağım? Buraya konmak istemiyorum. Bence biz buradan oraya kadar gideriz ya. Çok güzel. Bak o kuyruğuyla yaptığı hareket çok iyi. Bizi yukarıya çıkartıyor. Bu baya... Aa, bir dakika, yerde nasıl öyle gidebiliyor? Space'e basılı tutsam yerdeyken. Titreyerek gidiyoruz. Tamam. Space. Heh. Tabii FPS gidiyor ama. Olsun. FPS'im kaç? 38. Mükemmel.
Acaba yeni ekran kartını alınca, gerçi bu Ark yine FPS'im düşer benim. İnanılmaz güzel ve çok zevkli. İyi ki evcilleştirmişim. Demek bu kadar ısrar etmenizin sebebi buymuş. Ben bunu her zaman kullanırım. Bak staminası falan da bitmiyor. Stamina'ya hiç dikkat etmiyorum. Bunları böl. Hayvanı evcilleştirmek için lazım. Tamam. Şimdi space'e bastık. Zıpladık. Mükemmel. Ya acaba sadece bununla dolaşma şeyi mi yapsak? İnanılmaz keyifli çünkü. Sürmesi aşırı güzel. Aa sen... Bunun rengi de... Hayır hayır. Bizden bir şey çaldılar değil mi? Galiba. Benim bir şeyim eksik değil. Senin de değil gibi. Abi bunu mu aldınız? He, almamışlar. Tamam. Bu arada şunu da drop'tan buldum. Bu şekilde. Şimdi space dedik. Zıpla dedik. Tamam. Şöyle bir iyice dağıl ve yüksel. Aa, dönünce daha mı hızlı oluyorsun? Galiba. Ben bunların neden bu kadar çok uçtuğunu anladım. Bu arada yarasaya da benziyorlar. Yani kanatların şey... Neyse <laughs> boşver. Çok yanlış şeylere gidiyor. Buradan. Ya mükemmel bir şey. Hızına bakar mısın? FPS'im kalmadı. Ben bu hayvanı çok sevdim. Kar baykuşuna falan hiç... Aha bir dakika dur, geri dön. Kar baykuşuna vesaire hiç gerek yok bence. Oyun inanılmaz donuyor. Şurada birazcık duralım. Oyun toparlansın. Bu arada 26 dakika olmuş. Eve gidelim, bitirelim. Bak bak yandaki şeylere bak. Aldım. Şimdi şuradan zıplayalım. Tamam mıyız? Tamamız. Şöyle gidelim. Geriden baksak. Ay çok güzel. Mükemmel. FPS'im Allah'ım. Çocuğum şöyle şöyle dön işte. Bir dakika ya, ben bölümü bitirmek istemiyorum. Neyse video dışı kullanırım artık. Mükemmel bir şeymiş. Ulaşım bununla çok rahat. İşte ağırlık falan vereceksin. Bebek de bakıyormuş. Bu hayvan yani mükemmel işlevli. Canın gitti mi? Yok, canına gitmiyor. Ağırlığı kötü değil.
Ailem. <laughs> Ben de seviye mi verdim acaba? Dışkısını yapma sevinciymiş. Şimdi E'ye basılı tuttuğum zaman pick up baby. He tamam, bebek alıyor öyle. Bu ne? Aa, süt veriyor. Tamam, buradan açılıyormuş bu. Tamam, bebeklere bakarken bunu açacağız. Ya da şu yemlik görevi görüyor olabilir mi bu ya? Olabilir ama oradan boşa süt akmasın. Davranıştan bu ne? Ha, yok. Tamam çocuğum, sen burada kal. Ben karşıdakini de bir şekilde getiririm. Ama şu an değil, üşendim. Neyse o zaman burada bölümümüzü bitirelim. Hayır hayır hayır, durun durun. J'ye bastım ya. K'ye basacağım ama. Tamam. <laughs> Şimdi bugünlük de bu kadar diyelim. Görüşürüz, kendinize yakın. Allem bir türlü açıyı ayarlayamadım. Neyse bu arada yarın mı ne okullar açılıyor, geçmiş olsun. Bay bay. Evet, moralinizi de bozdum, gidiyorum.